Evet arkadaşlar. Şimdi biz tad alma oyunu oynayacağız. Ablamla beraberiz. Tad alma oyununda ben ya da bunu seçtim ya da ablam bunu. Ne çıkarsa onu yiyeceğiz.
Adını söyleyeceğiz.
Katılmak adını söyleyeceğiz. Eğer katılmak istiyorsanız kap, kap, armut, elma.
Bizi izlemeye devam edin.
Tamam. Bir de yanınızda su olsun. Tamam. Ben bunu seçiyorum. Üç.
Ben de bunu.
Bir, iki, üç. Ye. Elma çıktı.
Bizi izlemeye devam edin.
Bizi izlemeye devam edin. Tatlarını söyleyelim mi? Ha?
Evet.
Sen söyle bakayım.
Ben e, armut yedim. Çok güzeldi tadı. Şimdi sen söyle.
Ben de elma yedim. Tadı güzel. Vitaminli.
Tamam, şimdi diğer şeyimize geçelim. Ama
Gözümüz kapalı.
tamam.
Dur.
Karış Evet arkadaşlar, şimdi karıştıracağım.
Ye, ye.
Gözüm kapalı. Açalım. Açtık.
Ben bunu.
Ben de bunu seçtim. Aç açıyoruz. Bir, iki, üç.
İki, üç. Armut.
Elma çıktı.
Ablamın dediği gibi güzelmiş. Sonra ben saklıyorum ha.
Hı? Hı.
Su içme hakkımız da var. Bitirdikten sonra. Doğru değil mi?
Hı hı. Şimdi sende sıra.
Gözünü kapat. Karıştır. Tamam. Ben
Ben bunu.
ben de bunu
Aç sen.
açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açıyorum. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Bana elma.
Elma.
İkimize elma.
İkimize de elma çıktı şu an.
<laughs> Bu videoya on bin like gelirse bu videonun serisinden çekeceğiz. Abone olup on bin like atarsanız bu seriden çekeceğiz. Tadı güzel. Su içme hakkı. <laughs> Ver ver. He? Böyle değil. Yeter bu kadar. Yeter bu kadar. Tamam.
Ben şimdi yapıyorum.
Ben yapayım mı?
Hayır, ben yapacağım. Sıra bende. Oyunu bozmayalım. Gözümü kapatıyorum. Ve karıştırıyorum.
<laughs> Tamam. Ben bunu.
Ben de bunu bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Elma.
Ablamda elma çıktı, bende armut.
Yönlendireceğiz bana göre.
Hı? Hadi bitirek mi? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. on bin like gelirse bu seriden gelecek. Belki o zaman başkasından çekerim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bye bye.
Hadi.